Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben az önce şöyle bir e, birkaç tane resim çizdim. Şu şekilde Harry, Hermione, e, özür dilerim, Harry, e, Harry, Hermione ve Ron. Bu şekilde böyle onların animelerini çizdim bir yerden bakarak. E, animelerde e, şu şekilde boyadım Sharpie'lerle. Bu, bu şekilde oldular. Bantladım üstünde ve bu şekilde koleksiyon rafıma e, e, koleksiyon rafıma yapıştırdım. Bu arada arkadaşlar bir haberim daha var size. E, hem bunları göstereceğim hem de bir haberim daha var. E, kısa bir süre sonra, e, evet kısa bir süre sonra bu raf değil, e, şu kısma bir başka bir raf daha gelecek. E, yani raf derken bildiğiniz böyle uzunlamasına bir raf, e, bir böyle kitaplık gibi bir şey gelecek. Ve tüm Harry Potter eşyalarımızı e, yukarıdan aşağı doğru oraya dizeceğiz. Bundan sonra başka yerlerde değil. Hepsi orada olacak. Bunu da haberini vermek istedim. Bu şekilde şunları da göstermek istedim size. Yeni yaptım ve açıkçası ben beğendim. Siz de hangisinin en güzel bulduğunuzu yazmayı unutmayın aşağıya.